Kırk yıl önceye döndüm de dün gece birden, sen hatırladığım en güzel şeydin gençliğimden. Geçti bir ömür film gibi gözlerimin önünden, sen hatırladığım en güzel şeydin gençliğimden. Bir an çıkıp geldin sanki sararmış resimlerden. Sen ne güzel, ne tatlı, hayat doluydun eskiden. Silinmemişsin meğer hala kırık kalbimden. Sen hatırladığım en güzel şeydin gençliğimden.